Merhabalar, ben Onur Sönmezer. Arkadaşlar bugün size Instagram'da bir dolandırıcılık hikayesini anlatacağım. Bazı insanlar düşebilir, bizim gibi belki temkinli olmayabilirler. Bu benim kullanmış olduğum Instagram hesabım. Adım soyadımla açmış olduğum bir Instagram hesabım arkadaşlar. Şimdi bana yakın zamanda bir mesaj geldi. Mesajda diyor ki eşim vefat etti, Endonezyalıyım falan filanım, 4.7 milyon dolar param var. Ben de hasta olduğum için eşimden kalan paraları, aha bu bile inanmaz. Eşimden kalan 4.7 milyon doları ülkenizdeki fakir insanlara dağıtmanızı istiyorum diye böyle bir mesaj geliyor. Şimdi mesajların detaylarına bir bakalım.
Da düşecek, kedi düşecek.
Evet. Düşmez oğlum, <laughs> düşmez.
Arkası boşluğa geldi.
Tamam, sıkıntı yok. Evet, bu da bizim Behlül arkadaşlar. Evet. Şimdi Mustafa şöyle bir yakın alırsan.
Düzelt. Şöyle.
Aynen. Şimdi arkadaşlar böyle bir Instagram hesabından bana mesaj geldi. Böyle de bir takipçisi var falan filan var. Şimdi diyor ki mesajda, Endonezyalı olduğumu söylediğim gibi arkadaşlık isteğimi kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. 16 Ağustos 2016'da eşimi kaybettim. Bu arada uzun süredir kanser oldum ve doktorumun şu anki evresini kontrol edilemez olduğunu söyledi ve yaşamak için birkaç ay daha falan filan. Ben de yazmışım onu, Allah yardımcınız olsun diye. Bu bayan tekrardan bana Endonezyalı olduğunu söylüyor. Türkçe'ye bakar mısınız arkadaşlar? Bir Google çevirisinden daha şey. Şu ışık şöyle yapsın. Yok, şuradaki ışık var ya Mustafa. Kameraya ışık yansıyor. Biraz daha geri.
Önemli değil.
Aynen. Sizler de oradan okuyun videoyu durdurarak. Sonra bana bir daha yazmış. Kocamın ölümünden önce İngiliz hükümetiyle 4.7 milyonluk bir anlaşma yaptım falan diyor. Daha sonra da kendisinin kanserli olduğuna dair böyle fotoğraflar paylaşmış benimle. Bu fotoğraflar siz şimdi oradan tam göremiyorsunuz ama internet ortamından alınmış bir resim olduğu için pikselleri ölü. Ölü pikseller var bu resimde. Yani sahte. Mustafa buraya odaklanırsan daha net olur. Kedinin dikkatini dağıtma. Sonra ben yazdım ona çok çok geçmiş olsun falan filan. Ben biliyorum bunların dolandırıcı olduğunu da ne istediğine gelmeye çalışıyorum. Daha sonra bana diyor ki geriye kalan 1 milyon doları diyor sizin diyor ülkenize göndereyim. Siz diyor benim adıma, kocamın adına yapamadığı yardımı siz diyor yapın diyor. Burada görüyorsunuz yazıştık. Ben de yazdım tamam ben canı gönülden bu görevi üstlenirim. Beni YouTube videolarımdan da tanıyorsunuz sanırım dedim falan filan, işte Ankara'da yaşıyorum dedim. Kendimi anlattım. Sonra aradan bir zaman geçti. Hiçbir mesaj falan yazmadı bu kişi bana. Ben de yazdım hani ya paralar nerede, bir daha ses çıkmadı sizden dedim. Hemen arkasına bana böyle bir mesaj yazdı. Bu parayı oradaki daha az ayrıcalıklı insanlara sizin sayenizde ulaştıracağım falan filan diyor. Daha hala beni kendisine inandırmaya çalışıyor. Yani bu Instagram'da yarın sizin de başınıza gelebilir.
Sonra yazmış. Ben yazdım işte, ben kendime bir şey istemiyorum. Bu paranızı insanlara ulaştırırım falan. Burada yazmış işte doktorlar az bir ömrünün kaldığını. Daha hala beni ikna etmeye çalışıyor. Fotoğraftaki piksel ölülüğü inanılmaz seviyede. Yani internetten resmi çekmişler, bana gönderiyorlar. Şimdi yazmış. Ben ona yazmışım. Bana güvenebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar gelelim işin püf noktasına. Bu kişi benden diyor ki tam adınızı, açık adresinizi, telefon numaranızı ve kimlik kartınızın herhangi bir fotoğrafı gibi kişisel verilerinizi bana göndermenizi diyor. Yani siz siz olun. Kimseye kişisel verilerinizi, kimlik fotokopinizi, telefon numaranızı, şunuzu bunuzu asla paylaşmayın tanımadığınız kişilerle. Instagram'da herhangi bir kişi yazacak. Ben size 1 milyon dolar para göndereceğim hesabınıza diye. Bunlara kanmayın. Para kazanmak bu kadar kolay ya da parayı kaybetmek bu kadar kolay olmamalı. Ben de yazdım. Gelin bakın ne yazdım ben bu kişiye. Benim adım Onur Sönmezer. Ben buraya yazdım. Onur Şahin dedim. Banka hesabı dedim. Böyle TR20 diye yazdım. Salladım gönderdim. Adrese de bakar mısınız arkadaşlar? Adresi de sallayıp gönderdim. Bakalım bundan sonra bu kişi bana mesajda ne yazacak? Siz siz olun. Instagram gibi, Facebook gibi sizden böyle kendilerini acındırarak ve zengin olduklarını iddia ederek kişilere inanmayın. Bu videoyu da birkaç kişiye paylaşın, yorumlar yazın, beğeni atın ki mağdur olmasın insanlar. Ben size kardeşiniz olarak başıma geleni anlattım. Sizler de bu videonun yayın yani. Bu videoyu yayın ki böyle Instagram dolandırıcılığı, Facebook dolandırıcılığı falan olmasın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.